It appears that you are close to the Commissioner's location.
Evet, Gordon yerine yaklaştık.
Close, but this tunnel is leading me in the wrong direction. Dig up any schematics you can find.
I'll do what I can, sir.
Bu tünel beni yanlış yere çıkartıyor.
Try not to get lost in the meantime.
Ha, umarım kaybolmayız. Çünkü tünel doğru yere doğru gitmiyor. Bize Alfred yardım edecek haritadan bulacağız şeyi, Gordon'u. Umarım doğru. Evet, güzel güzel gittim. Uç bakalım. Ha. Hadi be, bu ne lan böyle? Kim olduğunu tahmin edebiliriz herhalde, değil mi?
I did ask if it came in black.
Arkham Knight.
But then I thought, I could just get over
Cloudburst yok olunca, tankı yok olunca adam daha büyük bir şeyle gelmiş.
You didn't think I was gone, did you? No, no, you knew.
Kaçtığımı düşünmemiştin değil mi?
You get knocked down, you pick yourself up again. Huh? See, I learned that from an old friend.
Hadi bakalım, kaçma zamanı. Evet, Arkham Knight'la olan şuradaki boss savaşı bayağı hoşuma gitmişti. Çünkü sıkıntı şurada. Sizi paramparça ediyor böyle. Dikkatli olmanız lazım. Dönmeniz lazım oralarda.
Goodbye.
Bayağı iyi kullanmanız lazım aracı burada. Her türlü tehlikelere karşı dikkatli olmalıyız. Evet. Bir yandan Arkham Knight'la savaşacağız, bir yandan da etrafla. Evet, bunu geçtim, bunu güzel. Şuradan mı atlayacağım, ne yapacağım? Evet. Ha, tamam. Buralar bombaların olduğu yerler. Bunu bu taraflara doğru getirmemiz lazım. Şövalyeyi, Arkham şövalyesini bu taraflara çekeceğiz.
Master Bruce, there's no way out. I believe the exit from those tunnels is being remotely controlled by the Arkham Knight.
Then I have to fight him.
Çıkış yolu yok. O zaman savaşmak zorundayız.
Sir, the Batmobile's armor and weaponry are no match for that vehicle.
Evet, Batmobile'in zırhı ve silahları onunla asla ve asla
But I am. I'll find a way.
You can't stop me.
savaşamaz.
You're gonna die down here, forgotten in the dirt.
Ama Batman dedi ki ben yapabilirim ama evet, Batmobile güçsüz olabilir ama Batman yapabilir. Şimdi bu arkadaş şuralardan gelecekti galiba ve ben onu çıkmaz sokaklara doğru, bombaların olduğu taraflara doğru çekeceğim.
I'll find you, Batman.
Bu arada bu arkadaş nerede? Gelirse eğer ilk başta şunu şuraya doğru çekeceğim çünkü. Ha yok, buraya mı gidecektim ben önce?
Where are you?
Gel lan buraya gel.
Regret that.
Buraya doğru gideyim ben. Geliyor evet. Geliyor manyak. Şuraya. Sonra şuraya. Dümdüz gitme zamanı. Hadi bakalım. Çabuk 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 çabuk. Başarabilirim hadi. Güzel, iki bitti. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Onu bu tarafa doğru çekmem lazım. Buraya doğru bekleyeceğiz hani hiç.
This night, everything is in hand.
We're done, Crane. I owe him.
We had a plan.
Bitti artık Crane.
He is going to suffer.
He is going to die.
Acı çekmeli dedi ama yok, hayır, ölecek o. Evet, Scarecrow'ların anlaşmasını da bozdu.
You can't stop me. You're gonna die down here. Forgotten in the dirt.
Hadi gel lan. Gel de seni şuradan götüreyim.
You're not getting away.
Aa, yaklaşıyor galiba değil mi? Şu 180 metre falan yazan o değil mi? Galiba o.
Come out here.
Umarım şuradan geçse bitti işim. Buradan mı geleceğim, buradan mı geleceğim?
Face me, coward.
Buradayım lan, gel lan. Heh. Geleceğim mi? Gerizekalı gelsene. Heh, geliyor.
There you are.
Geliyor evet. Buldu şimdi, buldu.
I'll crush you.
Öleceğim, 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 öleceğim. Heh. İyi güzel kurtuldum. Şuradan geç. Güzel. Başarabilir miyim? Başardım evet. Çok güzel. Burayı da bitirdik. Son yer burası mı kaldı? Evet, son yer burası kaldı. O zaman yine bekleyeceğiz onu. 3 yerden gelebilir her an.
Scarecrow's right. The world should see you for the worthless thing you are. But I already know.
Sen işe yaramaz olduğunu dünya görmeli ama ben seni biliyorum ne olduğunu.
Waiting anymore. You can't get away.
Aa, geliyor.
You can't hide down here.
Ses yapayım da gelsin bari. Evet, yaklaşıyor. Nereden geleceksin lan? Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Kesin buradan geleceksin.
You won't hide from me.
Gel lan gerizekalı gel. Ya niye gidiyorsun ya? Ateş ediyorum o kadar.
Come out here. Those guns are useless. No more hiding.
Evet buldu. Çok güzel buldu. Kaç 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 kaç.
It's over.
Hadi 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 hadi.
Stop running! You can't escape!
Aa, çok güzel başardım. En sonunda be. Şimdi ne yapacağım?
Sir, I've remotely disabled the door lock.
Oh be.
Might I suggest you leave?
Alfred açtı son anda. Hadi bakalım gidelim. Hadi lan. Ha şöyle. Ne yapacağım şimdi? Hadi be. Hala mı işi bitmedi bunun ya. Bir pes etmedin ya.
No way out? I did it. Cornered you. Done what no one else could.
Evet, kaçış yolu yok.
All these years, all your enemies. But none of them understands you like I do.
Onca zaman, onca düşman.
You think Crane found Oracle on his own?
Kimse...
I'm the one who told him about Barbara. Me!
Barbara'yı sen mi söyledin?
Told you I knew everything about you, didn't I?
Her şeyi bu söylemiş.
Don't worry, Bruce. I kept some secrets to myself.
Merak etme Bruce. Bende birkaç sır mı? Bende birkaç sırrım var falan mı dedin? Ne dedin sen? Evet, böyle kaçacağız. Çok kötü. Batmobile gitti. Paramparça oldu. Evet, Bruce deyince ben işte ilk oyun zaman oyunda Arkham Knight'ın kim olduğunu burada çözmüştüm. Bruce dediği zaman anlamıştım. İsmini de biliyorsa artık demiştim kesin o. Evet. Onca düşmanım var. Onca yıl geçti falan filan. Ama kimse benim gibi seni tanımaz mı dedi. Öyle bir şey dedi herhalde orada. Neyse. Bayağı
Yeah, you shouldn't have come back.
Batman'e karşı
Thanks for the advice. You trying to be funny? Hey, everybody, I think he's trying to be funny.
nefret dolu yani. Sinir oluyor ona. Hadi bakalım şunları bir halledelim. Doktoru halledelim. Bu doktor beni sinir ediyor.
Too late to run now. Boy scared?
Lan doktor dur. Lan. Lan iyileştirdi onu ya. Lan dur. Dur.
You think you could beat
Güzel, hepsini hallettim. Heh, çok iyi.
Get me out of here, Batman. We need to get Scarecrow.
Evet, Gordon bir an öfkelenmişti ama Batman'e hala saygı duyuyor. Hadi kurtaralım bakalım Gordon seni.
Turn around.
Arkanı dön.
Who are you?
Sen de kimsin?
You really have no idea,
Hiçbir fikrin yok değil mi Bruce?
do you?
Bruce. Jason. But you're dead.
Jason. Ama sen ölmüştün.
Let's not fall out here, Bats. I might have told you a teeny tiny little lie.
Sana küçük minnacık bir yalan söylemiş olabilirim.
But come on, look at the boy.
Ama hadi şu çocuğa bak.
You did good.
Çok iyi yaptın.
We did good.
Biz çok iyi yaptık.
You should be proud.
Gurur duymalısın.
What's the matter?
Ne oldu?
Lost for words?
Dilini mi yuttun?
I expected more.
Daha fazlasını beklerdin.
I'm hurt.
İncindim.
Joker sent me the film.
Joker bana film yollamıştı.
I saw him kill you.
Seni öldürdüğünü görmüştüm.
Don't you dare lie to me!
Bana yalan söylemeye kalkışma.
How long did you wait before replacing me, huh?
Beni değiştirmek için ne kadar bekledin?
A month?
Bir ay mı?
A week?
Bir hafta mı?
I trusted you!
Sana güvenmiştim ve sen beni ölüme
And you just left me to die!
That's not what happened.
terk ettin. Böyle olmadı.
You always told me, Bruce. Focus on what I want to achieve.
Bana her zaman söylerdin Bruce. Ne başarmak istersen ona odaklan.
What I want now.
Şimdi ne istiyorum biliyor musun?
I want you dead.
Senin ölmeni istiyorum.
You can't hide from me! I will hunt you down!
Evet, Joker bana o kadar bir sene boyunca işkence edince adam kafayı yemiş iyice tabi. Ve bütün suçun da Batman'de olduğunu düşünüyor. Çünkü ona yardım etmedi. Ama Batman seni aylarca aradı diye biliyorum. Yine de bulamadı. Ama harbiden Batman çok iyi birini yetiştirmişsin.
Jason's taken a sniping position. I need to get close, take him by surprise.
Evet, sniper pozisyonu geçti. Altına ilerleyeceğiz. Böyle indireceğiz Jason'ı. Evet. Bu konu hakkında ne diyebilirim? Şunu söyleyeyim. Ben ilk oynadığım zaman Jason <laughs> olduğunu şeyde tahmin ettim. Batmobile parçalanınca. Biraz geç oldu.
Do you even know what Joker did to me?
Bazıları daha erken tahmin etmiş oyuncular.
The games he used to play? This is mercy compared to what he put me through.
Ben biraz geç etmişim. Neyse işte. Ama Arkham City ile karşılaştırırsam eğer Arkham City'de Clayface'in ortaya çıkması çok daha büyük bir şoktu benim için. Yani Jason Todd o kadar da şok olmadı ama Jason Todd'un Arkham Knight olması güzel bir şey.
I'm not your sidekick anymore. I grew up.
Başka başka kimse olamazdı yani. Bunu bu kadar tanıyabilen.
Hı, işte böyle.
Jason, I can help you.
Jason, sana yardım edebilirim.
There's no helping me!
Bir rahat dur ya. Batman sana yardım edebilir işte.
You're not the only one with sidekicks! Go get him, Batman.
Yardımcı olan tek kişi sen değilsin. Evet. Bir de üstüne asker eğitmesi çok inmem lazım. Yoksa beni oradan görür vurur. Önce şunları halledeceğim. Beni bulacak dur. Seni şuradan halletsem. Kaç.
Bring it down! I don't care how!
Ha, şuraya gidebiliyorum. Şunu nasıl halledeceğim? Ha, o Arkham Knight'a bağlı. Kontrol edemez miyim? Kontrol edebilirim. Önce şunları halledelim o zaman ya. Buralar tehlikeli. Buraya gel de. Orada Arkham Knight var.
They're not afraid!
Ya anlamıyorum ki. Yakına gel diyorum sana. Ne şimdi onu nasıl halledebiliriz ona bakacağım. Şu drone işi bozuyor. Çabuk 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 başarabilirim şuradan gidersem. Güzel, başardım.
You're gonna beg with... Joker got to you. I know what it's like. Don't pretend to understand!
Ya bir kaçma ya, bir dur ya.
You'll die in there. In pain.
Biliyoruz evet Joker manyak ama
I learned how to take a little pain, Batman.
her yeri açıyor.
I learned from the best.
Bir dakika, ne? Acıyı mı?
But you can't hurt what you can't see.
Acının ne demek olduğunu biliyorum.
Optic deflection on.
En iyisinden mi öğrendi dedi. Harbiden de en iyisinden öğrendi. Bu arada öleceğim kaçmazsam.
Target's moving. I need help here.
Kaç kişi var? 5 kişi var. Şuraya kaçarsam iyi olacak.
Lost him! Start checking for men down! Guy's out cold. Bat hits hard. Bullets hit hard. Bring him on. Leave him. We need to look out for ourselves.
O da tamam. Şuraya geçse çok güzel olur ama bomba attı. Lan hadi be. Fear vuruş yapacaktım tam da.
He's in the floor! Right down! Target's on the move! Move on my location!
Gelsene hadi gel. Gelin.
Deploying thermobaric charge!
Bomba atacaklar, çok güzel.
3, 2, 1.
Şey nerede? Jason ileride değil mi? Ora...
Not this time, Batman. You're lost without the cow.
Ya orası sıkıntı şimdi. Bak canım da iyice azaldı.
Hiding up there? Don't matter. Knight's got our backs on this one.
Abi bir dakika. Heh işte böyle. Çabuk gizlen. Şunu hacklemem lazım. Güzel. Evet.
I was just a kid.
Son bir canım kaldı.
Turned me into a soldier. Sent me to war.
Ben daha çocuktum. Beni askere dönüştürdün ve savaşa yolladın. Evet. O sırada Joker seni yakaladı.
Stand down, Robin.
Don't call me that!
Bana böyle deme.
It's not who I am!
Artık öyle değilim. Evet. Robin değilsin ama.
There's no escape. Not this time.
I need to get out through the shutter before they release the gas.
Aa, gazı buraya gaz doldurmadan önce kaçmam lazım, evet.
I'm not afraid of you, Bruce. You're not a legend to me.
Bana göre efsane değilsin. Lan Jason bir dur ya. Bir rahat dur ya. Bunları Joker yaptı evet ama Batman de seni aramazlık yapmaz yani, biliyorsun.
Did you even look for me? Or did you just look for a replacement?
Beni mi aradın yoksa yeni şeyler mi aradın? Robin mi aradın? Tabi aramıştır. Batman niye seni bıraksın ki? Bunlara bir şey yapamam yoksa şey kötü olacak. Şuraya hemen çıkmam lazım.
You're Robin, Jason. You're not what he made you.
Sen Robin'sin Jason.
Stop! Stop talking to me!
Evet, sen Robin'sin. Sen Arkham Şövalyesi değilsin işte. Kendi o yüzden Arkham Şövalyesi dedi değil mi? Çünkü Joker bunu Arkham'da işkence etmişti.
You did this to me.
I'm sorry.
Bana bunu sen yaptın.
You left me to rot in that abandoned wing of Arkham for over a year! With him.
Arkham'da beni terk ettin bir yıl boyunca.
It's not too late. We can fix this.
Geç değil, bunu düzeltebiliriz birlikte.
Together.
Hadi Jason, vazgeç artık.
Alfred, it's...
Alfred.
I found Jason.
Jason'ı buldum.
Excuse me, sir. I must have misheard you. For a moment I thought you said that you'd found Master Todd.
Evet, buldu işte.
You heard right.
My God, is he all right?
No. No, he's not.
İyi değil. Harbiden de iyi değil. Evet, Arkham Knight gitti.
So, guess that's the end of the Arkham Knight.
Arkham Knight'ın sonu.
He chose the name himself, you know. <laughs> Bless him.
İsmi kendi seçmiş. Neyse işte. Joker hepsi de senin yüzünden oldu işte.
Where better to drive a man crazy than in the madhouse? Oh, I miss that place, don't you? Who knows? Maybe you'll end up back there one day, eh?
Arkham Asylum mu özledin? Neyse hadi bakalım. Gordon kurtaralım da gidelim.
We need to get up to the roof. Scarecrow's there.
What happened?
Çatıya çıkmalıyız. Scarecrow oradaymış.
I went after Crane and got caught.
Jim, I'm sorry about Barbara.
Don't. Let's just get this over with.
Hadi gidip şunu bitirelim. Ha, hadi, evet <laughs> hadi bitirelim bakalım.
I should have stopped him.
Onu durdurmalıydım.
Jim, look out!
Hadi be. Siz nereden geldiniz ya?
Şunu şöyle halledelim ha. İşte böyle. Bir dakika, o işi bitmedi mi onun? Olmadı. Heh, işte böyle. Nerede? İşte buradasın.
You okay, Jim?
I've been worse.
Hadi çıkalım bakalım.